Abi beni taciz ettiler. Doğup gelmeniz lazım, ben dayanamam.
Normalde
Yakışıklığıyla içimi titreten şapşal aşkım. Bir tane katırım ile yayınımıza başlıyoruz inşallah. Göt dediğin ötmeli, ötmeyen götü sikmeli abi, iyi yayınlar dilerim. Eyvallah yazıcım. Abi evlenek ya. Ya yürü git. Allah Allah, kadınlardan hoşlanıyorum. Ya ben dün bir rüya gördüm, hamileydim. Anlatacağım dur.
Yatak odasındaki bilgisayar mantığını anlayamadım.
Salonda.
Detay ver.